Yeğeni için yaptı, Avrupa'dan talep yağdı. Antalyalı Kadir Vural aslında tornacı. Mesleği bırakıp pazarcılığa başlamıştı. Kas hastası yeğenini ziyaret etti. Gördüğü zorlukları kolaylaştırmak istedi. Engelli taşıma sistemi geliştirdi.
İnternette bir ürün gördük. Biz araştırma yaptık. Çok pahalı. Türkiye'de bulmamız mümkün değildi. Yeğenim istedi, bir tane yapar mısın dedi. Yaptım. Güzel oldu. Beğendi. Bu ailelere nasıl bir kolaylık sağlıyor? Evde her zaman iki kişinin olması gerekiyordu bunlar. Şimdi tek başına bir anne çocuğuna rahat bir şekilde bakar.
32 yaşındaki Kadir Vural bu taşıma sistemini sosyal medyada paylaştı.
Yurt dışı 6 tane ülkeye gönderdim. Kargoyla. İnternetten görüp de arayanlar var. Türkiye'nin hemen hemen her yerine gönderdim şu anda. Alanlardan memnun. Fiyatı bunların 1500 lira. Hasta ne özellik isterse istesin yani. Fiyatta fark etmiyor.
Kadir Vural 50 metrekare dükkanında imalat yapıyor. Hedefi engellilere daha faydalı ürünleri icat etmek.